Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Amasya'ya gel gidek. Amasya güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Taşova'ya gel gidek. Taşova güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur. Hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Sulova'ya gel gidek. Suluova güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Merzifon'a gel gidek. Merzifon güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Göynüce gel gidek, Göynüce güzel.
Bu da uyudu la taksici de. Uyuyan taksici istemiyoruz.
Evet sayın seyirciler, saat 2.35 Opet'e geldik. Benzinimizi alıyoruz. 500 liralık benzin alıyoruz. Koza çorba leblebi fabrika satış mağazası. Ali Osman Ulusoy, Niksar Kale, Demir TV iyi yolculuklar diler. Çorum Sanayi. Ali Osman Ulusoy, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30 Sungurlu 62, Ankara 237 sayın seyirciler. Saat 2.30.
Oha. Yok yok.
Aybastı İtimat, Demir TV iyi yolculuklar diler. Ordu Aybastı İtimat. Saat 2.34 Shell benzinliği. Çimento şeker fabrikasını geçtik sayın seyirciler. Ankara 234 kilometre. Bak iki şeride düştük, gördün mü? Sağ şeritten girmemenin yararları.
Evet.
Lider Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Alaca Yozgat yol ayrımı. Sayın seyirciler, saat 2.42. Saat 2.42 Sungurlu 53, Ankara 228 kilometre. Metta Turizm saat 2.44 sayın seyirciler. Demir TV iyi yolculuklar diler. 2.44 Tokat Seyahat, Demir TV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Ankara'ya 210 kilometre, Sungurlu 35 kilometre kaldı. Ankara 200, Sungurlu 25, Kırıkkale 122 kilometre. Ali Osman Ulusoy dinlenme tesisleri. Shell benzinliği. Saat 3.22 sayın seyirciler. Boğazkale, Alaca, Yozgat yol ayrımına geliyoruz.
Saat 3.23. Sungurlu 8, Ankara 183, Kırıkkale 105 sayın seyirciler. Bafra Özgür Seyahat, Demir TV iyi yolculuklar diler. Özgür Seyahat, Ankara. Sungurlu Devlet Hastanesi. Saat 3.30 Sungurlu'ya geldik sayın seyirciler. 2.30'da Çorum'dan çıkmıştık. Bir saatte geldik. Evet, Sungurlu'yu çıkıyoruz sayın seyirciler. Derece 40, Ankara 174. Hangi otobüs, Özgür mü?
Biraz.
Saat 3.34. Sungurlu'dan çıktık sayın seyirciler. Van yolu. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 3.36 sayın seyirciler. Delice 36, Ankara 170, Kırıkkale 92 kilometre. Önümüzde Van yolu turizm gidiyor. Saat 3.37 Kamil Koç, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Ankara. Bayburt Seyahat. Ankara, Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 3.43. Yavaşla yavaşla. Delice 26, Ankara 160 kilometre sayın seyirciler. Saat 3.51 sayın seyirciler. Delice 16 kilometre, Ankara 150, Kırıkkale 72 kilometre.